Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Yeni bir videodan herkese hayırlı akşamlar. Güzel bir İzmir akşamından da hayırlı akşamlar herkese. Bunlar hep bizim yavrular arkadaş. Bir tane de arkadaşlar beyazımız uçuyor. Bakın ne kadar yüksek uçuyor. Rüzgar da var ama inşallah gelir iner. Bu benim favori erkek. Bunlar yavru hep arkadaşlar. Bunlar da yakında kovalamaya başlayacağız. Sahiplenilmezse ben bunları kovalayacağım. Bu erkek geldi. Bir tanesi geldi de. Bir tanesi geldi. Aferin. Aferin bakın. Bir yere konmadan yere indi. Ama o çok yüksek uçuyor. O sıkıntılı. <laughs> Bunlar bulutun yavruları arkadaşlar. Bakın atlamışlar yere. Keçi başlar. Bu da o yukarıda uçan beyaz erkeğin yavrusu arkadaşlar. Bu erkeğin bakın yıldızda bakın pul pul. Bir de burada bulutun kardeşi var. Öz kardeşi var burada bakın arkadaşlar. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Maşallah la kuvvete illa billah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu Bulut abinin kardeşi işte. Bak bunu kaçırdık aşağıya şimdi. Nasıl yiyorlar görüyor musunuz toprağı? Bu uçar uçar bu. Bunun işi zor. Çok yüksek uçuyor bu kuş arkadaşlar. Yani inanın kaç gündür de yatıyor arkadaşlar. Kaldırayım dedim bakayım bir ne yapacak. Toprağı özlemiş kuşlar. Şekeri de büyüdü maşallah maşallah la kuvvete illa billah. Haftaya veya öbür hafta onu da uçururum arkadaşlar. Yavaş. Yavaş kızım yavaş. Bakın beyaza bakın. Hala alçalmadı. Ama inanın bu bir aydır yatıyor bakın bakın. Takla sarsan olacak, rüzgar atıyor denize. Çok rüzgar var arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. Zaten kaç gündür video çekmiyorum. Burada acayip bir rüzgar var. Gece gündüz. Ay maşallah be oğluma. Yavaş yavaş. O tarafa, o tarafa, o tarafa. Yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş çocuklar. Yavaş. Hem kanatlarını açtım bu kuşlar arkadaşlar, yavrular.
Kanatlarını güçlendiriyor böyle oldu mu? Geç bu tarafa. Geç bu tarafa. Ama bizim kuş da Fizan'da arkadaşlar. Gelemiyor vallahi rüzgardan. Ne kadar yüksekte. Görünüyor ama bilmiyorum. Şimdi geliyor bu tarafa doğru ama. Herhalde görülüyordur ya. Çok yüksek. Çok. Yavruşlar. Bunlar ön perçem yavrular arkadaşlar. Dişi ne oluyor dişi? Bu ön perçem yavrulardan işte arkadaşlar. Bunlar düzler. Bu da dişi. Hadi kızım çık dışarı. Aferin kızım, çarpma. Bir gözü görmüyor arkadaşlar onun. O bulutun annesi. Bir gözü görmüyor. Bunlar zaten çılgın tayfa. Bir açsam var arkadaşlar, bir tane kalmaz içeride ha. Bir tane kalmaz. Bunlardan bir fırsat bulsalar zaten çıkarlar. <coughs> Vallahi beyaz nerede bilmiyorum arkadaşlar vallahi. İnşallah Şahin mayın almaz da. Çok yüksek uçan bir kuş ya. Ha bakın karşıda. Ama bu tarafa gelemiyor rüzgardan. Heh, karga da geldi. Nasıl korkarsın değil mi kargadan? Kara kargadan. Bakalım gelebilecek mi? Mavi boncuklu erkek. Yavaş kızım, yavaş kızım. Yavaş. Yavrular kanatlarını güçlendiriyor işte arkadaşlar. Bakın kanat sesine bakın. Maşallah la kuvvete illa billah. O kadar yüksektesin ki gelme şansın biraz %1 gibi gençler. Bunun gelme şansı %1 gibi. Şu da öbür kümesin kuşu. Kaçırdım onu temin.
Hala yüksekte bu. Bir de uçma gibi bir sıkıntısı yok bunun arkadaşlar. İsterse bir ay yatsın, 2 ay yatsın. Maşallah la kuvvete illa billah. Uçuyor yani. Kimi kuş antrenman ister. Bunda antrenman sıkıntısı da yok yani. Bu işler altta. Şunu çıkarıp çıkarayım da unutmayın. Allah! Ne haber fıstık? Bu uçan erkeğin yavrusu işte arkadaşlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Bu uçan yavru, bu erkeğin yavrusu. Görüyor musunuz arkadaşlar? <coughs> Erkeği indiremeyeceğiz biz de. Arkadaşlar bu yavrulardan sahiplenmek isteyen olursa telefon numaramı bırakacağım. Videonun açıklama kısmına biraz da yakın çekim yapayım. Bunlar hep yavru işte bakın arkadaşlar şunlar. Şu, şu, bu, o eke, bu yavru, bu yavru, şu yavru. Yani burada 12-13 tane yavru var işte arkadaşlar. Bunlardan isteyen olursa sahiplendiririm. Ama değerini verene, yoksa dursun. Sıkıntı yok. Şekeriyle bu gök hariç. Şu bir de gök şekeri ikisi hariç. Ha buradan ekelerden isteyen olursa bu çılgın tayfadan ekelerden onlardan da sahiplendiririz arkadaşlar. Bakın benim kuşları görün. Yakın çekim yapayım. Yani bunlardan da isteyen olursa takım takım sahiplendiririz ama değerini veren olursa. Gökbey'le eşi yukarıda. Alparslan burada. Ay maşallah Alparslan'ıma be. Ay maşallah be.
Yavru çok maşallah arkadaşlar. Her yuvada yavrumuz var hemen hemen. Rabbime şükürler olsun ki yavru alma sıkıntımız yok. Yalnız bu arkadaş inmeyecek. Ben yavaş yavaş videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Dediğim gibi sahiplenmek isteyen olursa bu beyazların yavrularından sahiplendiririz arkadaşlar. Buradaki yavrulardan. Daha bunlar hava görmedi. Gittiği yerde daha rahat olur. Daha hiç bunlar hava görmedi arkadaşlar. Yani alan arkadaş da sıkıntı çekmez. Uçurma sıkıntısı çekmez. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.